Aklıma çok kötü şeyler geliyor. Özellikle de namaza durduğumda bir Allahu Ekber diyorum. O kadar çok uygunsuz görüntüler, uygunsuz sözler geliyor ki ya kötü bir film mi seyrediyorum, namaz mı kılıyorum, bu namaz oldu mu diyen çok fazla mesaj alıyorum. Ben de aynı şeyleri yaşadım arkadaşlar. Öncelikle şunu bilmemiz lazım. İslam alimlerinin görüşüne göre hayalimize gelen bu şeylerden dolayı bir günah girmiş olmuyoruz. Namazımız da oluyor. Hiçbir problem yok. Aklına gelen o kötü sözler senin sözlerin değil. Buna delil nedir? Çünkü senin kalbin bundan rahatsız oluyor. Kalbin buna itiraz ediyor. Demek ki senin sözün değil. Senin sözün değilse kimin sözü? Şeytanın sözü. Şeytanın söylemiş olduğu bir şeyden dolayı sana günah yazılır mı? Yazılmaz. Hiçbir problem yok. Bir de babamın söylediği bir yöntem var. Çok basit bir şey ama gerçekten işe yarıyor. Oğlum dedi, aklına böyle kötü şeyler gelince dedi şurana bak dedi. Namaz kılarken şöyle aşağıya bak gözünle. Hakikaten denedim ve işe yarıyor. Herhalde hani böyle bir şeyi hatırlamak istediğimizde sağ üstte gider ya böyle gözümüz. Herhalde onu engelleyen bir yöntem. Bir deneyin. İşe yarayacağını düşünüyorum. Şöyle namazlarınızı şu şekilde kılarsanız siz de bunu denemiş olursunuz kardeşlerim.